Bugün kırmızı biberli çorba yapacağız. Malzemelerimiz üç dört adet kırmızı biber, iki su bardağı kırmızı mercimek, bir tane havuç, bir tane kuru soğan, üç çorba kaşığı tereyağı, iki çay kaşığı tuz, üç çay kaşığı nane, karabiber, pul biber, kıtır ekmek, dört bardak su. Öncelikle kırmızı biberlerimizi ocakta közlüyoruz. Ocağın en geniş gözüne koyuyoruz. Arkalarını közlüyoruz. Közlediğimiz kırmızı biberleri soğuk suyun içinde güzelce kabuklarını soyuyoruz. Soğuk suya atarsanız daha çabuk soyarsınız kabuklarını. İyice kabuklarını soyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi közledik. Kabuklarını soyduk. Ondan sonra bunları iri parçalar halinde doğruyoruz. Bir yandan soğanımızı doğruyoruz. Küp küp doğruyoruz. Havuçlarımızı doğruyoruz. Ufak ufak, onları da ufak ufak doğruyoruz. Soğanları doğruyoruz. Havuçları doğruyoruz. Bir tencereye iki bardak mercimeğimizi koyuyoruz. Doğradığımız soğanları koyuyoruz. Doğradığımız havucu koyacağız. Evet, havucumuzu koyduk. Biberlerimizi koyuyoruz. Biber miktarını arttırmanızı tavsiye ederim. Biber miktarı arttıkça lezzet de artıyor. Karabiberini, tuzunu ilave ediyoruz. Hepsini bir güzel karıştıracağız. Ondan sonra dört bardak su ilave ediyoruz. dört bardak suyumuzu ilave ediyoruz.
Et suyu da koyabilirsiniz, isteğe bağlı. Tavuk suyu da olabilir. Güzelce karıştırıyoruz. Tenceremizin, düdüklü tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve aşağı yukarı otuz otuz beş dakika kısık ateşte pişiriyoruz. Ben size burada düdüklü tencereyi açmanın kolay bir yolunu gösterdim. Soğuk suyun altında tutarsanız düdüklü tencereyi çok rahat bir şekilde, sıkıntısız bir şekilde aç-, açarsınız. Soğuk suyun altına koyuyoruz. Suyu açıyoruz ve güzel bir şekilde düdüğünü açıyoruz. Ondan sonra pişen çorbamızı rondoluyoruz. Evet, güzel bir şekilde rondoluyoruz. Çorba çok güzel bir çorba oluyor. Deneyeceksiniz ve vazgeçemeyeceksiniz. Bundan eminim. Bir sahana üç kaşık tereyağını koyuyoruz. Rondolama işimiz bitti. Çorba işimiz bitti. Şimdi yağ, naneli yağ hazırlayacağız. üç kaşık tereyağını eritiyoruz. İçine nanelerimizi atıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Tereyağında. Mis gibi nane kokuları geliyor. Tabii siz duymuyorsunuz kokuları. Güzelce karıştırıyoruz naneyi. Ondan sonra nanemizi, karıştırdığımız naneyi çorbamızın içine döküyoruz. Soğanın dibinde kalanı da içine biraz çorba dökerek ziyan olmasın diye alıyoruz tabii ki. Güzelce içine çorba alıyoruz biraz. Onu da karıştırıp tekrar döküyoruz.
Bu çorbayı eşim çok güzel yapıyor. Onun tarifidir zaten bu. Biz de bayıla bayıla yiyoruz. Evet, çorbamız hazır, bitti. Servis yapacağız. Güzelce kaseye koyuyoruz çorbamızı. Evet, kaselere alıyoruz çorbamızı. Üzerine kıtır ekmeklerimizi koyuyoruz. Ben tost makinesinde ekmekleri kızarttım, parçaladım. Kıtır ekmeklerimizi koyuyoruz ve afiyet olsun. Kanalıma abone olun, beni takip edin.